Duyguları kullanarak yeni bir titreşimsel ızgara inşa et. Hüzün, özlem, acı, endişe ve benzeri yoğun duyguları bir yakıt gibi düşünün. Bir dokuya, zenginliğe, derinliğe, yoğunluğa ve güce sahipler. Özellikle bedenin bu enerjileri kullanarak daha harmonik bir frekansa yükselebilir. İlahi hattında, ilahi kozmik döngüsünde sahip olmak istediği spesifik titreşimleri arttırabilir. Böyle yoğun bir duyguyu hissettiğinde direnç göstermek, onu bastırmak, kaçmak yerine onu bir yükseliş yakıtı olarak görün. Titreşimsel, simyasal bir dönüşüm yaşayın. Bunu yaptıkça duygular artık zorlayıcı olmaktan ziyade bir yükseliş desteği haline gelir. Yolculuk kolaylaşır. Zihin duygu içeride yükselir yükselmez onu isimlendirir ve böylece arada bir mesafe yaratır ve o andan itibaren özgürlük mümkün olamaz. Duygular işlenmiş bir şekilde, yani düğüm düğüm enerji alanında bedende sıkışıp kalır. Ve aslında bizi asıl rahatsız eden budur. Yani duygulara direnç göstermek. Duygular direnç gösterilecek, kaçılacak, tamir edilecek, silinecek şeyler değildir. Onlar içinden yükseldi ve şimdi üst bir frekansta onları yeniden bilmen için kendilerini sana gösteriyorlar. Üzerlerine yapıştırdığın bütün isimleri, etiketleri kaldır ve onları güçlü birer enerji olarak gör. Birkaç derin nefesle kendini omurganın ön yüzünde akan ilahi hattına çek. Yüksek benliğini, beden devasının yüksek benliğini ve takımları enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak, iç dünyanızda bir değişim yaratmak için, tekamül etmek için, spesifik bir bilinç düzeyi elde etmek için kullandığınız bütün duyguları tespit etmeye davet edin. Bu işlem gerçekleşinceye kadar ilahi hattınızda dingin bir şekilde beklemeniz yeterli.
Yüksek benliğini, beden devasının yüksek benliğini ve takımları enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bütün bu duyguları, titreşimleri sizden kaldırıp bu duyguları, bu titreşimleri simyasal bir yakıt gibi kullanarak eterik mavi kopyalarınızı değiştirebileceğiniz uygun bir boyuta göndermeye davet edin.
Bu dönüşümün, bu bilincin harmonik, bağlantı ve denge dolu bu yeni varoluş biçiminin size bu fiziksel düzlemde ve ötesinde uygun bir şekilde yansımasını talep edin. Bütün referans noktalarınız ve ızgaralarınız güncellensin. Elektriksel ve manyetik enerji alanlarınız dengelensin ve stabilize edilsin.